Uygulama ayarları menüsünde program ile ilgili parametreleri girebilirsiniz. Burada firmanızın adres ve fatura bilgilerini girerek gelen ve gönderilen faturalarınızın doğru şekilde aktarılması gerekmektedir. Ayrıca firmanızın logosunu da bu ekranda girerek raporlarınızda otomatik olarak logonuzun görünmesi sağlanır. Fatura ayarlarında ise eğer var ise özel fatura tasarımlarınızı yükleyebilirsiniz. I B A N bilgilerinizi girerek faturalarda ve sipariş formlarınızda I B A N bilgisinin çıkmasını sağlayabilirsiniz.